Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Dog House oynuyorum ve hemen free spinlerle başlıyorum. beş binlik free spin aldım. Nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım. Tabii ki yapışkanları seçiyoruz ve devam ediyoruz. İyi çarpanlar geldi de tamam, idare eder. Süper. İşte şimdi kazanmaya başladık. Sensational. Oo, yedi bin. Süper. Abi buradan da güzel bir şey kazanacağız. Yine Sensational altı bin. Yok artık. Sensational üstüne Sensational. Buradan da yuh. üç defa art arda Sensational yaptık. <laughs> Ve son free spinimizden yine Sensational. Aa, mega win yapmışız. Arkadaşlar beş binden on dokuz bin, yaklaşık yirmi bin kazandık. Yuh. on bin on bin alalım şimdi de. Birazcık yükseltelim. Hem video çok uzun olmasın artık. Sürekli uzun videolar paylaşıyorum. Hadi bak dört tane gelsin. Hadi. Hadi. Tüh be, üç tane geldi. dört tane gelseydi on iki tane yapışkan seçecektik. yedi değil şimdi. İyi bir başlangıç. Bunlar da doldur şimdi. <laughs> Çok iyi ya. Abi başladık yine işte. Nice win yaptık. Buradan da Sensational altı bin. Tamam, on bine çok yakınız. İlla ki yapacağız. on altı bin, on altı bin, on altı bin, on altı bin. Nice win yaptık yine ve son free spinimizden süpersin, süpersin, süper win yaptık, beş bin. Arkadaşlar toplam otuz iki bin kazandık. Kaç paramız oldu bakalım. on yedi binle başlamıştık, elli beş bin. İyi tamam, beş binlik alalım şimdi bir free spin. Ya da şu beş bini beş yüz T L'den mi oynasak, belki bir şeyler tutarız. Birazcık daha mantıklı düşünelim bence. Devam edelim. Hatta yok, otomatik otomatik oyuna başlatmayacağım arkadaşlar. Öylesine çevireceğim. Çünkü elli beş bini <laughs> yine bilir böylece. Olmadı be, böyle olmadı, sevenin ahı yerlerde Olmadı. Devam, devam. Bu gece ay yine dolunay olmuş, ağlıyor bak bizim için. Bu gece sensizliğe bir sayfa açtım mutluluk için. Şu dört yüz T L'yi de bir çevirelim. Artık hayırlısını diliyorum ben de ikimiz için. Sonsuz teşekkürler sana ziyan olan bir aşk için. yirmi dört T L evet varmış. Son yirmi dört T L'mizi de çeviriyoruz ve arkadaşlar on yedi binden elli bin yaptık. Yine The Dog House boyunda beni sevmeye başladı. Bilmiyorum artık ben neyi devireyim. <laughs> Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.